Sabah olmuş.
Gidelim şöyle.
Şöyle uyanayım.
Değil mi? Bir mahsuru var mı uzanmanın?
Yok. Sabah olmuş. Ay ben de bir giyineyim şuradan. Hı, tamam. Alayım şunu da. Tamamdır. Giydim. Bakayım benim bebişim ne yapıyor? Hı, bayağı da içecek. Hı. Bebişime de içeceğim şimdi süt. Şu içeceği bebişim içmez. Aşkım ne yapıyorsun? İyi. İyi. Ay. Bu senin kafan hasta mı olmuş? Hı. Gel ben seni giydireyim. Hı. Aldım şöyle emziğini de takayım. Tamam. Tamam. Gel gidelim. Drin drin. Drin drin. Bir dakika aşkım, ben seni bu tarafa yatırayım şöyle. Hı. Tamam. Alo. Ay. Telefonum düştü. Alo. Evet benim ben. Hı hı. Hı. Kızım. Hı. Öbür kardeşlerinle ne yapıyorsun? Hı. Ben geliyorum. Kahvaltıyı hazırlayacağım birazdan. Sen de mi yardım edeceksin? Tamam. Ben birazdan şey yapacağım. Geleceğim. Arkadaşlara da söyle. Eğer ki devamını gelmek istiyorsa bu videonun 5 like gelsin.